Herkese merhabalar. Videoma, kanalıma hoş geldiniz. Umarım iyisinizdir arkadaşlar. Şahane Hayatım analiz videosuyla karşınızdayım. Şahane Hayatım dizisi yayınlandığı günden beri bizleri ekranlara kilitlemeyi başardı. Umuyoruz ki böyle bir dizi final yapmaz. Peki final yapma olasılığı nedir diye soranlar için tabii ki de arkadaşlar final yapma olasılığı en yüksek dizilerden birisi. Büyük bir ihtimalle de ben açıkçası kendi fikrim final yapacağını düşünüyorum ve gelen duyumlar da bu yönde. Maalesef ki veda edecektir büyük bir ihtimalle. Tabii ki de son haftalarda büyük bir yükseliş yaşamazsa, detaylar geldikçe de Şahane Hayatım dizisi hakkında sizlerle paylaşmaya devam edeceğim. Didem tabii ki de arkadaşlar zor duruma sokacak. Şebnem tabii ki de bu durumu Şebnem'i zor duruma sokmaya devam edecek. Şebnem'in çocuklarıyla uğraşacak. Efsane bir hafta bizleri bekliyor. Didem ve Şebnem cephesinde yaşanacaklar bizleri ekranlara kilitleyecek diyebiliriz arkadaşlar. Didem ölecek mi? Cezaevine mi girecek? Ben açıkçası arkadaşlar Didem'in öleceğini değil, cezaevine gireceğini düşünüyorum. Tabii yaptıkları bayağı bir suç bunların. Detaylar geldikçe de sizlerle paylaşmaya çalışacağım. Sağlıcakla kalın.